Boğa burcunda Dolunay Meditasyonu ve Bolluk Bereket Meditasyonu. Meditasyon yaklaşık 15 dakika sürecektir. Şimdi hafifçe gözlerini kapatıyorsun, sırtını dayıyorsun. Oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Gözlerin kapalı, derin derin nefes alıp gevşiyorsun. Derin bir nefes al ve tamamen gevşe. Derin bir nefes al ve tamamen gevşiyorsun. Her nefes alışverişte bedenin biraz daha gevşeyecek. Derin bir nefes al. Başından itibaren gevşediğini hissediyorsun. Boynun, omuzların gevşiyor. Tekrar derin bir nefes al. Kollarını, parmaklarını tamamen gevşet. Tekrar derin bir nefes alıyorsun. Karın kaslarını gevşetiyorsun. Gevşet, gevşet. Tüm gerginlikler seni terk etsin. Tekrar derin bir nefes alıyorsun. Ayaklarını, bacaklarını gevşetiyorsun. Bütün bedenin tamamen rahatlamış ve gevşemiş durumda. Tüm gerginlikler seni terk etmiş durumda. Düşüncelerin sakin. Sadece benim sesime odaklanıyorsun. Evet, şimdi yavaş yavaş meditasyona başlayabiliriz. 7 basamaklı bir merdiven hayal ediyorsun. Ve 7 basamaklı merdivenden yavaş yavaş aşağı ineceğiz.
7. basamaktasın. 6. basamak. 5. basamak. Biraz daha gevşediğini hisset. 4. basamak. Biraz daha gevşiyorsun. 3. basamak. 2. basamak. Ve son basamaktan da aşağı iniyorsun. Önünde bir kapı görüyorsun. Kapının önünde duruyorsun. Ve ben 3'e kadar sayacağım. 3 deyince kapıyı açıp dışarıya çıkacaksın. 1, 2 ve 3. Kapıyı aç, dışarı çık. Hafif ılık bir yaz akşamındasın. Etrafını incele. Gökyüzünde dolunayı görüyorsun. Yıldızlar adeta dans ediyorlar pırıl pırıl. Sadece rüzgarın sesini duyuyorsun. Derin bir nefes al. Bu güzelliği içine çekiyorsun. Evet, şimdi etrafta biraz geziniyorsun. Ay ışığı her tarafı aydınlatmış durumda. Kendini inanılmaz huzurlu ve mutlu hissediyorsun. Bir ağaç görüyorsun yakınında. O ağaca sarıl. Bütün bedeninle o ağaca sarıl. Ve onun enerjisiyle bütünleş.
Evet, şimdi tekrar yanındaki ağaca geçiyorsun. Ona da sarıl. Toprak enerjisiyle bütünleşiyorsun. Gökyüzündeki ay ağaçların arasından seni aydınlatıyor. Şimdi kendi bağımlılıklarını düşün, kaygılarını, korkularını ve bu dolunay gecesinde o korkuları, kaygıları toprağın derinliklerine bırak. Toprağa kaz ve kaygılarını, korkularını oraya göm. Bağımlılıklarını. Evet, şimdi bir nar ağacı görüyorsun. Nar ağacının yanındasın. Bolluğun, bereketin simgesi nar ağacı. Ona da sarıl. Köklerinden enerjiyi bedenine çek. Bolluk ve bereket senin de hayatına aksın. Eğer köklerinde, anneannelerinde, babaannelerinde, atalarında bolluk bereketle ilgili sıkışıklık, blokaj varsa onları hatırla ve onları da Toprağa göm. Evet, şimdi başını gökyüzüne kaldır. Dolunayın ışığı nar ağacından seni aydınlatıyor. Şimdi bolluğunun, bereketinin akması için ve çoğalması için dileğini dile. Dolunayın ışığı bu dileğini aydınlatsın. Bolluk, bereket hep hayatında olsun. Geçmişten getirdiğin tüm blokajlar tamamen yok olsun. Yerine bolluk, bereket gelsin. Evet, şimdi bugünün simgesi olarak nar ağacından bir nar kopar. Elinde tutuyorsun. Dokusunu hisset. Kırmızılığını gör. Avuçlarının içinde tut. Bu senin bugünkü bolluğun, bereketin artmasının simgesi. Bu dolunayın ışığı bolluğunu, bereketini aydınlatacak. Evet. Şimdi kendini rahat hissediyorsun. Nar ağacına teşekkür et. Sana bolluğunu, bereketini verdi.
Doğanın gücüne teşekkür et. Tanrı'ya teşekkür et. Evet, şimdi yavaş yavaş geri gelme zamanı. Bu yaptığın meditasyonu 21 gün boyunca her gün yapmanı tavsiye ederim. Evet, şimdi hiç acele etme. Ben 5'e kadar sayacağım. 5 deyince kendine geleceksin ve kendini mükemmel hissedeceksin. 1. Derin derin nefes alıyorsun. Derin derin nefes al. 2. Bu yaptığın meditasyon bolluğuna, bereketine şifa olsun. 3. Bu dolunay sana şifa olsun, yakınlarına şifa olsun. 4. Derin derin nefes al tekrar, ellerini kollarını hareket ettir. Ellerini kollarını hareket ettir. Ve 5. Gözlerini aç ve kendini mükemmel hisset. Gözlerini aç ve kendini mükemmel hisset.